Merhaba arkadaşlar, AVAX güncel analizi için karşınızdayım. Daha önceki analizimizde bu yeşil destek altında gövde kapanışı, mum gövde kapanışı olduğu takdirde 13.92-14 civarlarına inme ihtimalinizin olduğunu konuşmuştuk. Yükselişlerde de takip etmemiz gereken direnç seviyesinin bu bölge yani 18 rakamı olduğunu konuşmuştuk ve yukarı yönlü hareketine devam etti. Tabii ki kriptodaki yani BTC'nin de yukarı yönlü hareketiyle şu an bu direnç bölgesi üstünde tutunmaya devam ediyor. Şimdi analizimizi güncelleyecek olursak arkadaşlar, günlük grafiğe geçelim öncelikle. Şimdi günlükte bizim takip ettiğimiz beyaz olarak gösterdiğim alçalan bir takoz formasyonumuz vardı arkadaşlar. Bu takoz formasyonunun yukarı kırılımı oldukça önemli. Çünkü yani yükselişine devam edebilmesi için kesinlikle bu takozun üstünde günlük, haftalık kapanışların gelmesi gerekiyor. Devamında bu bizim direnç bölgemizin üstünde kapanışlarında gelmesi gerekiyor. Yani önümüzdeki günlükteki ön önemli direnç seviyesi bizim için şu an burası. Yani 22.52, şöyle fiyat etiketi de koyalım arkadaşlar. 22.57 bu civar, buralar bizim için önemli. Şimdi şu an takoz üst bandına yaklaştığını görüyoruz. 4 saatlik grafiğe tekrar dönmek istiyorum. Şimdi bizim bu düşen hareketimize bir Fibonacci baktığımızda bu bölgede aynı zamanda 78.6 retracement seviyesinin denk geldiğini görmekteyiz. Bizim için oldukça önemli bir seviye olarak karşımıza çıkıyor. Buraya da bir fiyat etiketi koymak istiyorum 19.67 olarak. Şimdi eğer yükselişine devam etmek istiyorsa bu coin, bu bölgenin üstünde, sonrasında da direnç bölgesinin üstünde yani 22.57 üstünde kapanışların gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şu Destek çizgisini de çizip takip etmemizde fayda olacaktır. Çünkü güzel çalışan bir destek çizgimiz de mevcut. Şimdi bu direnç kanalı üstünde kapanışlar geldiği için artık bizim için bu direnç bölgesi destek haline geldi arkadaşlar. Yani düşüşlerde bizim takip etmemiz gereken bölge bu destek bölgesi. Şimdi bu Fibonacci'yi bir kaldıralım. Bu çıkış hareketine baktığımızda bu bölge henüz 38.2'ye denk gelmiyor. Bakın daha aşağısında kalıyor. Öncelikli olarak bu bölgeyi takip edeceğiz. Yani buraya da bir fiyat etiketi atalım. 18.32 bizim öncelikli olarak kısa vadede destek vazifesi görecek bir rakam olarak şu an karşımıza çıkmakta. Şimdi aynı zamanda bunu da bir kaldıralım şimdilik. Bu bölgede oluşan, bakın bu iki dalgaya bir expansion 100 baktığımda, ABCD formasyonu baktığımda yine bu bölgeye denk geldiğini görüyoruz. Yani bizim için bu bölge bir satış bölgesi olarak kesinlikle karşımıza çıkmakta arkadaşlar. O yüzden aynı zamanda bölge biliyorsunuz 78.6 Fibonacci retracement seviyesiydi. Bu yükselişin bir düzeltmesi gelebilir. O yüzden bu 19.67, 19.60 seviyelerine dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Dönüş eğer bu bölgeden aşağı yönlü düzeltmeye gelecekse yine bu bölge bizim için önemli seviye olacak. Destek çizgisini kırarsa ve altında kapanışlar gelirse daha da aşağıları hedefleyebiliriz. O zamanlar geldiğinde tekrar analizi güncelleriz arkadaşlar. Bu bölgede mesela bir üçgen formasyonu da oluşturmuş gibi bir görüntü var. O yüzden hedeflerimizi biz ona göre ayarlayalım. Şimdilik bizim için önemli olan 19.67, üzerinde kapanış gelirse 22.57'ye kadar gideriz arkadaşlar. Ama hayır, buradan bir dönüş gelirse bizi 18.32'ye indirir fiyat arkadaşlar. Daha fazla düşüş için de destek çizgisinin ve destek kanalının altında kapanışlar gelir ise eğer düşüş biraz daha kuvvetlenir. Bu bölge bizim için önemli. Şöyle hatta ortalama alırsak şu bölge diyebiliriz. Destek çizgisinin altında kapanışlar gelirse bizim fiyatımızın daha da aşağılara düşmesi oldukça muhtemel hale gelecektir arkadaşlar.
19.67'ye dikkat etmeliyiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.